Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Ramazan ayları içerisindeyiz. Cümlemizin, bütün Müslüman aleminin Ramazan ayları mübarek olsun. Allah tuttuğumuz, tutacağımız oruçları kabul etsin şimdiden. Evet, gündüzleri çok video çekme olasılığım olmuyor. Çünkü bayağı bir yorgun düşüyorum arkadaşlar. İşim olmadığı zamanlar uzanıyorum. Mesela dün tavaları temizledik. Şu görmüş olduğunuz tavalarımızı dün spatula ile temizledik. Yani akşamda zaten iftardan sonra takatımız kalmıyor. Yani halimiz kalmıyor. Biz de video çekemiyoruz bu aralar. 3-4 gün oldu arkadaşlar yine. Evet, 3-4 gün içinde neler yaptık? Arkadaşlar Kahramanmaraş'a bir tane lutino erkek gönderdik. Evet, lutino erkeğimiz şu an yeni yerinde. Bir de arkadaşlar bugün Gaziantep'in İslahiye ilçesine bir tane lutino erkek göndereceğiz. İslahiye'deki hocamız doktor, sağlık ocağının doktor. Yani bizden bir lutino erkek aldı. Yani onu da bugün göndereceğiz. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğiniz zaman muhabbet kuşumuz hocamızın eline ulaşmış olacak. Buradan Maraş'taki arkadaşımız, takipçimize de hayırlı uğurlu olsun. Hocamıza, doktorumuza da hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesinler. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha eksilecek. Bir tane de komşumuza hediyemiz olacak. Komşumuza niye hediye edeceğiz? Komşumuz geçenlerde bize köyde bazı malzemeler getirdi, bazı ürünler getirdi. Yani yarım torba buğday getirmiş. Ben buğday çimlendirmek için bir miktar, hani 1-2 kilo buğday istemiştim. Kendisi yarım torba getirmiş. Yani 20-25 kilo getirmiş. Biz de kendisine buradan bir tane erkek lutino hediyemiz olacak. Kafesiyle, akıllı yemlik, suluk ile, yani A'dan Z'ye bütün ekipmanları ile bir tane lutino erkek hediye edeceğiz. Şu an dişi olmadığı için dişi hediye edemiyorum. Bazı şeyler karşılıklı değil, karşılık beklemiyorum ama yani adam bize bazı konularda gerçekten çok yardımcı oluyor. Biz de kendisine böyle bir ufak bir hediye etmeyi düşündük. Hayırlı uğurlu olsun. Hediye ettikten sonra şurada bir tane jumbo erkeğimiz var. Bunların hepsini salmaya atacağım zaten. Bunu salmaya atarız. Şu kremiyo var. Kremiyo dişi diye kendimize ayırdık ama şu an cinsi tam belli değil. Yani tam anlayamadım. Ama sarıların hepsi erkek. Sarıların hepsi erkek. Bir de bu spangle var. Bu da erkek. Bunların çoğunu bir hafta sonra salma kafese atacağız. Hayvanlar orada gelişimlerini sağlayacak. Bakın. Yani bunlar da burada bu şekilde. 3 aylık civarlarında lutino erkeklerimiz.
Evet, bugün neler yapıyoruz? Muhabbet kuşlarımızın mama kaplarını yıkadım. Kuruması için böyle bıraktım. Tohum karışımı vereceğim bugün. Muhabbet kuşlarımıza tohum karışımı vereceğim. Tohum karışımının içerisinde ne var? Sizlere şöyle kısa bir bahsedeyim. Arkadaşlar bir miktar yulaf, kızıldallarımız var. Versellaga'nın sağlık tohumu var. Biraz da haşhaş koydum arkadaşlar. Yani burada 5-6 çeşit tohum karışımı var. 5-6 çeşit tohum karışımından koydum. Ayrıyeten bir miktar zeytinyağından damlattım. Yani bir kapak kadar zeytinyağı damlattık. Sonra bir kapak kadar sarımsak yağı arkadaşlar. Bakın sarımsak yağından damlattık. Bu şekilde nemlendi. Kıvamını aldı. Bu tavalarımız da kuruduktan sonra, bunlar da kuruduktan sonra muhabbet kuşlarımıza bu görmüş olduğunuz tohumları servis edeceğiz. Yani bu aralar sürekli mama yapmıyorum. Yani mama niye yapmıyorum? Yaz geliyor arkadaşlar. Havalar gerçekten biraz sıcakladı. Yani gün içerisinde 27-26 derece. Şanlıurfa için sıcaklık şu an 26-27 derece. Yani tohum karışımı da yapıyorum. Bazı hayvanlar hafif suya girmişler. Yulafı da o yüzden dolayı veriyorum bazılarına. Mesela bunlar yuvaya girip çıkıyorlar. Hala yuvaya girip çıkıyorlar ama bekliyoruz bunları. Bazı takımlar inatçı olabiliyorlar. Bunları ilana koyduk arkadaşlar. Almak isterseniz yine bunları ücretli olarak sahiplendirme yapabilirim. Biz bunların tanesini geçen sene 1000 liraya aldık arkadaşlar. 1000 TL'ye lesik muhabbet kuşlarının tanesini aldık. Yavrulardı arkadaşlar. Yavru aldık. Yani bu sene fiyatlar gerçekten yarı fiyatına söylüyoruz ama yani yarım fiyatına söylüyoruz, yine insanlara pahalı geliyor. Yani biz geçen sene 1000 liraya aldık. Diyeceksiniz ki bu kuşlara 1000 lira verilir mi? Yani muhabbet kuşlarına 1000 lira verilir mi? Bazı ırklar var arkadaşlar. Onlar fiyatları pahalı. Leşlikler mesela, Teksaslar, Lutino Jumbo'lar. Yani bunların fiyatları biraz pahalı arkadaşlar. Bu Teksaslar mesela biz bunları da 5000 liraya aldık. Diyeceksiniz deli misiniz abi? 5000 lira verilir mi bu kuşlara? Veriyoruz arkadaşlar. Yani üretim için, üretim odaklı düşündüğümüz için veriyoruz. Yani leşlikler var. Bakın yalan söylemiyorum. Bunların tanesini 1000 liraya aldık biz. Yani şu an yavrusunu 500 TL'ye satamıyoruz. Gerçekten yani insanlarımız ne bekliyorlar bilmiyorum. Hani beleş vermemizi bekliyorlar belki. Yani piyasada ucuz kuş bulmaya çalışıyorlar. Gerçekten piyasada ucuz kuş bulmaya çalışıyorlar. Yani bulabildiğiniz yerde alın. Ben kimseye bir şey söylemiyorum. Yani biz buraya ticaret hane olarak bakmıyoruz ama yani bizim de bir nevi masraflarımız var. Tamam, hani hobi olarak yapıyoruz bu işi. Hobi olarak besliyoruz. Ben zarardayım hala arkadaşlar. Hala zarardayız ama sıkıntı yok. Hobi olarak baktığımız için yani çok zarar niyetine düşünmüyorum. Bizim öncelikli amacımız muhabbet kuşlarından hani zevk almak. Yani ürettiğiniz zaman benim ne demek istediğimi anlarsınız. Yani Allah'ın izniyle biz ürettik bunları, üretimini yaptık.
Üretimi yaptığınız zaman zevki başka oluyor. Hani ben bunu sizlere anlatamam, tarifini yapamam. Sizin bizzat muhabbet kuşundan yavru almanız lazım. Yavru aldığınız zaman benim ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Evet, bazı takımları sahiplendirme yapıyoruz. Ücretli sahiplendirme. Bunlardan bahsettik. Bunları ücretli olarak sahiplendirme yapıyoruz. Dişimiz bayağı bir yoğun şekilde yuvaya girip çıkıyorlar. Yani isterseniz bunu bu şekilde alın. Dişimiz jumbo tepeli dişi. Erkeğimiz şöyle Japones Lacewing erkek. Eşi hazırlar arkadaşlar. Bunlar eşi hazırlar. İstiyorsanız şu Lacewing'in yanına dişimiz var. 3 aylık civarlarında dişimiz var. Dişi Lacewing'lerimiz var. Yani bu şekilde eş olarak da alabilirsiniz. İstiyorsanız bu şekilde alabilirsiniz. Yani jumbo tepeli takımlarımız da var. Mesela sahiplendirme yaptığımız jumbo tepeli takımlarımız da var. Dişimiz beyaz, beyaz DF dişimiz. Erkeğimiz ise şurada sarı bir tane erkeğimiz vardı. Bunu da sahiplendirme yapabilirim. Bu küçük derseniz arkadaşlar 1 yaşında bunlar var. Bunlar da ücretli olarak sahiplendirme yapabilirim. Dişimiz yuvaya girip çıkıyor. Yani yuva hazırlığı başlamış. Evet, şu an için sahiplendireceğimiz takımlar onlar arkadaşlar. Arkadaşlar erkeğimiz Rainbow, dişimiz de jumbo kırığı, Spangle diyelim. Jumbo kırığı Spangle, lutino taşıyıcı. Yani almak isterseniz bunu da çift olarak sahiplendirme yapıyorum. Burada bir takımımız var. Bakın erkeğimiz Lacewing erkek. Dişimiz Spangle dişi. Bunlar da alırsanız bu şekilde ücretli olarak sahiplendirme yapıyorum. Burada bir takım daha var. Alıyorsanız bunlar da ücretli olarak sahiplendirme yapabiliriz. Bakalım bunlar yumurta yapmış mı? Yumurta yapan hayvanları sahiplendirme yapmam. Onun da altını çizeyim sizlere. Çünkü bu hayvanlar yuva hazırlığında bayağı bir yuvayı da dağıtmışlar. Yani yakın zamanda yumurta gelir diye tahmin ediyoruz bunlardan. Dişimizin burnu, ceresi bayağı bir kahverengi olmuş. Gördüğünüz gibi bakın kahverengi olmuş. Eşi hazırlar. Eymen Paşa'mız da kapıya vuruyor. Uyandın mı sen oğlum? Hadi bir el salla. Evet, videomuzun konusu bu şekilde. Muhabbet kuşlarımızın son durumlarından bahsettik. Arkadaşlar burada jumbo takımlarımız var. Bakın dişimiz içeride. Yani bunlar da bekliyoruz. Bayağı bir yoğun şekilde yuvaya girip çıkıyorlar. Yani yuva hazırlığında bu hayvanlar. Şu an yumurta yok. Yumurta geldiği takdirde bu hayvanların ücretli sahiplendirmesini çekerim. İlanını çekerim geri. Evet, dişimizi şöyle çıkartalım. Bunu da görmüş olun hem siz. Evet, ücretli olarak sahiplendirme yapıyoruz. Erkeğimiz çok mükemmel, çok muazzam bir erkek. Yani lutino taşıyıcı ikisi de. Beyaz kuş da lutino taşıyıcı. Erkeğimiz de lutino taşıyıcı.
Yani alırsanız bunlar da ücretli olarak otobüsün gittiği yerlere gönderimini sağlıyoruz. Evet, şu an için başka sahiplendireceğimiz muhabbet kuşları yok. Eymen Paşa'mız da kontrole geldi yanımızda. Arkadaşlar burada yumurtamız var. Bunlar çiftleşti. Onların yumurtasını bekliyoruz. Lutino takımlarımız tekrardan yeni bir kuluçka dizdiler. Hayvanların şu an yumurtası var. Yani bunların iki tane yumurtası var. Bu yumurtaları alıyorum arkadaşlar. Şu an bu yumurtaları alıyorum. Bakın şu an iki tane yumurtamız var. Bu yumurtalar boş arkadaşlar. Boş yumurtayı altına sürdük. Diğer dolu yumurtaları aldık, sakladık. Yani bir nevi yumurta topluyoruz buradan. Yumurta toplayıp yani 5. yumurta olduktan sonra bunların altına süreceğiz. Yavrularımızın boyutları bir çıksın diye, günleri yakın olsun diye bu şekilde yapıyorum. Yani evet, muhabbet kuşlarımızın son durumları bu şekilde. Buradaki yavrularımız var. 3 tane yavrumuz var burada arkadaşlar. Yani bunlar da yakın zamanda 2 haftaya kadar yeme düşerler. Yani erkeğimiz bayağı bir yuvaya girip çıkıyor. Yani biraz da kızışmış. Yani bunu ayırmadım. Yani bu erkeği alıp salmaya atma niyetim vardı ama şu an dövüş kavga yok. Yani dövüş kavga etmiyorlar dişiyle. Yani şu an bir sıkıntı olmadığı için bunları ayırmadık. Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Kafanıza takılan bir soru, bir fikir olduğu zaman YouTube'daki yorumlar kısmına yazın. YouTube'daki yorumlar kısmına yine maşallah diye belirtirseniz hem bize destek açısından hem de muhabbet kuşlarımıza nazar değmemesi açısından güzel olur. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.